Cansu, neşesi ve merakıyla dolu küçük bir kızdı. Küçük ama kocaman hayalleri olan, her şeyi keşfetmek isteyen, sabırlı ve yaratıcı bir çocuktu. Yaşadığı şehirde penceresinden gökyüzüne baktığında kuşların dansını izlemeyi çok severdi. Oda penceresinin hemen yanındaki kafeste en sevdiği dostlarından biri olan muhabbet kuşu Orman yaşardı. Orman rengarenk tüyleriyle Cansu'ya gün boyunca eşlik eder. Bazen neşeli cıvıltılarıyla ona şarkılar fısıldardı. Cansu'nun hafta sonları en sevdiği etkinliklerden biri yüzme kursuna gitmekti. Suyun içinde kendini özgür hissederdi. Tıpkı bir balık gibi. Yüzmeyi öğrenirken gösterdiği sabır onun diğer tüm uğraşlarında da kendini gösteriyordu. Hele ki eline melodikasını aldığında, şimdilik keman çalmak için sabırsızlansa da melodikasıyla minik notalar yaratıyor, kendi küçük bestelerini yapıyordu. Cansu'nun en yakın arkadaşı Hüma'ydı. Beraber oyunlar oynar, hikayeler uydurur. Bazen de uzun uzun resimler çizerlerdi. Onların dünyasında her şey mümkündü. Hüma'nın hayal gücü sonsuzdu. Cansu'nun ise sabrı ve dikkati vardı. Bu yüzden birlikte harikalar yaratırlardı. Cansu'nun sevdiği öğretmenleri Kübra Teacher ve Sevil Öğretmen ona her zaman yaratıcılığını kullanmanın ne kadar önemli olduğunu anlatırlardı. Kübra Teacher hikayelerle dolu dünyaları severdi. Sevil Öğretmen ise sabırla öğrenmenin ne kadar değerli olduğunu gösterirdi. İkisi de Cansu için ilham kaynağıydı. Evde ise Cansu'nun bir başka dostu vardı. Sevimli, koca gözlü bir köpek. Cansu köpekleri çok severdi ve ne zaman bir köpek görse ona gülümseyerek bakardı. Onların sadakati ve sevgisi Cansu'nun içindeki sevgi dolu kalbi daha da büyütüyordu. Böylece Cansu'nun sabır ve yaratıcılık dolu dünyasında her yeni gün keşfedilecek yeni bir macera demekti. Ama bu maceraların en büyüğü henüz başlamamıştı. Cansu'nun odasında tatlı bir heyecan vardı. Kübra Teacher ve Sevil Öğretmen sınıfta özel bir etkinlik düzenleyeceklerini duyurmuşlardı. Hayallerimizi anlatan gösteri. Her öğrenci hayal gücünü ve yeteneklerini kullanarak bir şeyler hazırlayacaktı. Kimi resimler çizecek, kimi şarkılar söyleyecek, kimi de kendi yaptığı bir projeyi tanıtacaktı.
Cansu için bu harika bir fırsattı. Hem yaratıcılığını gösterebilir hem de sabrıyla neler başarabileceğini herkese kanıtlayabilirdi. Evine döndüğünde en sevdiği köşesine oturdu. Orman minik kanatlarını çırparak kafesinde neşeyle öttü, sanki "Hadi Cansu, harika bir şey yapacaksın" diyordu. Cansu önce melodikasını aldı ve bir süre çaldı. Kendi küçük melodilerini oluşturmayı seviyordu ama bu gösteri için yeterince büyük bir şey yapmalıydı. Sonra defterini açıp düşünmeye başladı. Ne yapmalıydı? Bir süre sonra aklına harika bir fikir geldi. Cansu bir masal anlatacaktı ama sıradan bir anlatım olmayacaktı. Kendi çizdiği resimleri kullanarak masalını canlandıracak, melodikasıyla ona eşlik edecekti. Böylece hem müziği hem de hayal gücünü bir araya getirebilecekti. Hemen işe koyuldu. Çizim kağıtlarını çıkardı, renkli kalemlerini aldı ve büyük bir özenle resimler yapmaya başladı. Çizgiler bazen tam istediği gibi olmuyordu ama sabırla devam etti. Resimlerini bitirdikten sonra melodikasını eline aldı ve masalına en uygun melodiyi bulmaya çalıştı. Küçük notalar bazen şaşırtıcı şekilde birbirine uyuyor. Bazen de baştan başlamasını gerektiriyordu. Ama Cansu yılmadan devam etti. Günlerce çalıştı, her detayı düşündü ve büyük güne hazırlandı. Fakat gösteriden bir gün önce hiç beklenmedik bir şey oldu. Masalını anlatacağı resimlerden biri kaybolmuştu. Cansu resimleri bir araya getirdiğinde en önemli parçalardan birinin eksik olduğunu fark etti. Çantasında, defterinin içinde, odasının her köşesinde aradı ama yoktu. Bir an için içi burkuldu. Bu kadar emek vermişti. Her şey yolunda gidiyordu. Ama şimdi bu eksik parça yüzünden sunumu eksik kalacaktı. Ama hemen pes etmek Cansu'nun yapacağı bir şey değildi. Sakinleşti ve düşündü. Çözümler üretmeyi severdi ve bu da yeni bir fırsattı. Şimdi yaratıcı düşünme zamanıydı. Acaba kaybolan resmi yerine başka bir şey koyabilir miydi? Ya da hikayesini biraz değiştirip eksik olan kısmı hayal gücüyle tamamlayabilir miydi? Cansu'nun zihninde yeni bir plan şekillenmeye başladı. Büyük gösteriye sadece birkaç saat kalmıştı ve onun şimdi sabrını ve yaratıcılığını en iyi şekilde kullanması gerekiyordu. Gösteri günü geldiğinde Cansu heyecanla okula gitti. Çantasını sıkıca kavramış, hazırladığı masalı anlatmak için sabırsızlanıyordu. Ama içinde bir endişe de vardı. Kaybolan resmi yerine ne yapacağına hala tam olarak karar vermemişti. Sınıfa vardığında herkes kendi sunumuna hazırlanıyordu. Hüma büyük bir gülümsemeyle yanına geldi.
"Hazır mısın?" der gibi gözlerinin içine baktı. Cansu başını salladı ama içinde bir kıpırtı vardı. Yine de pes etmeyecekti. Sırası geldiğinde öğretmenleri Kübra Teacher ve Sevil Öğretmen onu gülümseyerek izliyordu. Cansu derin bir nefes aldı ve sahneye çıktı. Önce melodikasını çalmaya başladı. Minik, huzur verici notalar sınıfı doldurdu. Sonra masalını anlatmaya başladı. Çizdiği resimleri tek tek göstererek hikayeyi canlandırdı. Herkes büyülenmiş gibi dinliyordu ve sıra kaybolan resmin olduğu kısma geldi. Cansu duraksadı. Çantasını kontrol etti ama resim gerçekten yoktu. Ama o anda aklına harika bir fikir geldi. O resmi yerine elleriyle havada şekiller çizmeye başladı. Çocuklar dikkatle izledi. Cansu kelimeleriyle o eksik sahneyi öyle güzel betimledi ki herkes hayalinde o resmi canlandırdı. Hatta belki de çizdiğinden bile daha güzel bir görüntü oluşmuştu herkesin zihninde. Gösteri sona erdiğinde sınıftaki herkes Cansu'yu alkışladı. Kübra Teacher ve Sevil Öğretmen ona sevgiyle baktı. Cansu'nun sabrı ve yaratıcılığı beklenmedik bir sorunu çözmesini sağlamıştı. Eksik bir parça olsa bile hayal gücü her şeyi tamamlayabilirdi. Hüma ona sarıldı. "Harikaydı," diye gözleri parladı. Cansu ise içinden, en başından beri bildiği ama bugün gerçekten anladığı bir şeyi düşündü. Bazen planlar yolunda gitmese de sabır ve yaratıcılık her zaman bir çözüm bulmamızı sağlar. O günden sonra Cansu yaratıcılığını kullanarak her sorunun üstesinden gelebileceğine inandı. Artık melodikasını çalarken daha özgürdü. Çizimler yaparken daha cesurdu. Ve en önemlisi hayallerini gerçekleştirmek için hiçbir eksikliğin onu durduramayacağını biliyordu. Ve böylece Cansu'nun yaratıcılık ve sabır dolu hikayesi herkese ilham vererek sona erdi. Ama kim bilir, belki de bu onun daha büyük hayallerine giden yolun sadece başlangıcıydı.